Herkese merhaba. Bu videomda fırında sütlaç nasıl yapılır tarifini paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım tarifimiz nasılmış. Malzemelerimiz iki litre süt, bir su bardağı pirinç, üç su bardağı pirincimizi haşlamak için su, iki su bardağı şeker, üç yemek kaşığı buğday nişastası, iki tane vanilin. Tenceremize bir su bardağı yıkadığımız pirinci alıyoruz. Üzerine üç su bardağı suyu ekliyoruz. Pirinçler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyoruz. Pişirdiğimiz pirincimizin içine yavaş yavaş sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz pişirdiğimiz sütlacımızın içine şekerini de ekliyoruz. Şeker eriyinceye kadar karıştırıyoruz. üç yemek kaşığı nişastanın içine yavaş yavaş su ilave ederek karıştırıyoruz.
Kaynayan sütlacımızın içine nişastamızı yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar pişiriyoruz. Son olarak vanilinimizi de ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz daha pişirdikten sonra ocaktan alıyoruz. Pişirdiğimiz sütlacımızı kaselerimize alıyoruz. Fırın tepsimizin içine iki su bardağı su koyuyoruz ve tepsimizi fırına götürüyoruz. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında üzerleri kızarana kadar on beş dakika pişiriyoruz. Tarifimize göre toplamda on iki kase sütlaç çıktı. Siz isterseniz kendinize göre ölçüyü azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Oda sıcaklığına gelince sütlaçlarımızın ısısı buzdolabına kaldıracağız. Buzdolabına bir iki saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.